Değerli takipçiler, dünya tarihinin en güzel kombi bakımı. Öncelikle sizden alt tarafa bir alkış rica ediyorum. Türkiye'de bakın çok değerli bir insan, Kıbrıs gazisi, emekli asubay amcamızın ismi neydi teyzeciğim?
Mehmet Şen.
Mehmet Şen.
Mehmet Şen. Yani benim babam da bir emekli asubay, Kıbrıs gazisi. Böyle bir güzel bir teyzeyle evlenmiş. Böyle bir güzel teyzeyle evlenince de böyle bir asil çocukla bak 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 hep kendini bir gösteriyor. Abla küçük mü? Abla küçük mü?
Ben büyüğüm, o küçük.
Abla büyük, küçükler her o ortanca.
Ortancıl, ortancıl.
Şimdi bu videoda kombi tesisat bakımını nasıl yaptık? Bundan sonrası zaten gelecek. Abla kendini bir tanıtma imkanı olabilir mi? Ben bir dedin ya.
Öyle mi?
Evet. Yok yok. Bu kadar güzel bir aile olamaz. Allah bunların yüzünden bakar mısınız bir suratlarında hiçbir sinsilik, fettan, içten pazarlık var mı?
Yok. C.
Helal olsun. Küçük kardeş, büyük kardeş, baba ve oğul. Mehmet amcacığım, kısa bir öz bir şey söylemek ister misin bir Kıbrıs gazisi olarak?
Bu da bizim aslan Fatihçi. Bu da.
Allah razı olsun teyzeciğim.
Bu da.
Vallahi gurur bir duydum. Mehmet amcamızı bir dinleyelim.
Aldı.
Sizi burada görmekle çok mutlu olduk zaten.
Allah razı olsun amca.
Hoş geldiniz diyorum. Size Allah uzun ömürler versin. Sağlıklı, yuvalarınız birlik düzenli olsun, mutluluk olsun.
Amin.
Ağızlarınız tatlı, vücutlarınız sıhhatli olsun inşallah.
Amin.
Çok güzel diyoruz ve alkışlıyoruz.
Amin.
Şimdi Mehmet amcam böyle konuştu. Şimdi teyzem nasıl güzel konuşacak şimdi iyi izleyin. Teyzeciğim top sende.
Aslan oğlum, hepiniz hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Çok güzel iş başardınız. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Bu sofrayı hak ettik mi teyze?
Oo, daha fazlasını hak ettiniz. Benim hiçbir hastalığım kalmadı. Sağlandım. <laughs> Sıhhatime kavuştum.
Allah razı olsun.
Neşesi, zevkle, huzur içinde dinledik oğlumu.
Allah razı olsun.
Hayatta başarılar, tek evladının gününü görsün kızımla
Amin.
Amin.
oğlumuz.
Cemil cümlemize.
Vallahi evlat gibi oldu bize. Çok seviyoruz. Allah yolunu açık etsin.
Allah razı olsun. Ablacığım sen bir şey söylemek ister misin?
Ben tabii ki söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim abla.
Biz bugün bir kat daha zengin olduk.
Ay.
Neden biliyor musunuz?
Bir dost kazandık.
Böyle bir dostlar kazandık ve çok çok keyifli bir gün geçirdik.
Allah razı olsun abla.
Geleceğin ünlü stand-upçısı diyorum.
<laughs> Ay abla estağfurullah. Allah razı olsun abla. İnşallah estağfurullah.
Gerçekten çok keyifliydi, çok mutlu olduk. Yolları, bahtları açık olsun.
Allah razı olsun abla.
Çok güzel dostlar kazandık, çok mutluyuz.
Çok güzel. Evet.
Aman ya Rabbim.
Şimdi biz o kadar mutlu olduk ki yaptıkları işten, temizliğinden, profesyonelliklerinden, insanlıklarından çok mutlu olduk.
Allah razı olsun.
Ne ikram edelim diye böyle yetmiyor, yapmak
Şaşırdık.
Ay estağfurullah.
istiyoruz devamlı. Şimdi en sonda kızartmadan sonra, börekten, tatlıdan, tahinli karışımdan sonra yumurtalı ıspanak yaptı ablam. Ona da sarımsaklı yoğurtla yenecek, şifa olsun.
Daha bir dahaki sefere daha hazırlık yaparız inşallah. Öpüyoruz sizi.
Çok teşekkür ederim.
Kahveyi de bekliyoruz.
Kahve de bekliyoruz. Ben burada öncelikle şunu söylemek istiyorum. Benim babam da bir emekli astsubay Kıbrıs gazisi. Amcamla aynı dertleri paylaştığı için biz diyoruz ki bu ülkede gazilerimize daha büyük, dünyanın en büyük sevgisi, saygısı, doğruluğu, dürüstlüğü, ilgisi, alakası daha da çok milyarlar katında gösterilmesini istiyorum. Çünkü böyle asil adamlar sayesinde biz bu mutlu sofranın başında oturabiliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buradan şehitlerimizin de mekanları cennet olsun biliyorum. Allah hiçbir zaman devletimize, ülkemize hiçbir zaman zeval vermesin diyorum.
Amin.
Buradan Yılmaz ustamıza da bize göstermiş olduğu emekten, destekten dolayı her ne kadar İbrahim Tatlıses Pala Remzi şarkısını bizim Yılmaz'a yazmadıysa da bıyıklarının hakkını verdiğini umut ediyoruz, öyle değil mi teyze?
Teşekkür ederiz.
Karizması yeter.
Teşekkür ederiz.
Allah!
Yılmaz Bey ve bıyıklarına
Teşekkür ederiz.
Bak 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 ablam ne diyor?
teşekkür ederiz.
Ablam ne dedi?
Yılmaz Bey ve beraberindeki bıyıklarına teşekkür ederiz.
İşte bu mutlu huzurlu ailenin vermiş olduğu enerjiyle bu petek tesisat temiz işlemi nasıl yapılır? Şimdi izleyin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, mutlu kalın.
Hoşça kal. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Abla sağ ol ya. Değerli takipçiler, bugün dünya tarihinde bir ilki yapacağız. Bugün kimin evindeyiz? Bu tabii sizi ilgilendirmez kimin evinde olduğumuz. Biliyorsunuz benim babam emekli astsubay, aynı zamanda da Kıbrıs gazisi, muhabereci. Böyle bir emekli astsubay Kıbrıs gazisi, böyle bir evladın çocuğu olmaktan gurur duyuyoruz. Şimdi bizim babamız emekli astsubay Kıbrıs gazisi olunca buradaki kombinin sahibi de aynen birebir. Benim babam gibi emekli astsubay olup Kıbrıs gazisi olunca Yılmaz'la dedik ki biz akan suyu durdurur muyuz?
Durdururuz.
Önümüze baraj gelse barajı da yıkar geçeriz. Yalnız o kadar naif insanlar ki karı koca, çok güzel, çok tatlı insanlar. Dedik ki kombi peteklerinde sıkıntı var, tesisat temizliği, orası, şurası, burası, şöyle böyle. Biz şimdi bu işi yapmadan önce şunu söylemekte faydamız olacaktır. Evdeki bütün peteklerin hemen hemen %90 hepsi ısınıyor. Mermi hızıyla şöyle bir bakın, bunu da buraya niye serdik? Biz bugün buraya Yılmaz'la pikniğe geldik. Hemen şöyle aşağıdan evi göstermeden gel bakalım Ebru Usta. Şu peteğimiz ısınıyor. Alttan giriş, alttan çıkış harika. Şu peteğimiz ısınmıyor. Bu buz gibi. Bunu ısıtacağız. Hemen şöyle hızlı gelelim. Videomuz uzun olmasın Ebru Usta. Şu peteğimiz ısınmıyor. Buz gibi. Alttan giriş, alttan çıkış harika. Öbür odalara sizi göstermeye gerek kalmayacağım. Şu da ısınıyor. Şurada şöylece bir sıkıntı var. Bu bağlantıyı şuradan kesip buradan alacağız. Alttan giriş, alttan çıkış olacak. Aynı o petekler gibi. Şimdi kombinin başına geçiyoruz. Değerli takipçiler.
Biz de şimdi hemen Yılmaz'la beraber şu videoyu şöyle bir şey yapalım. Şalterimizi kapattık. Videomuzun başlığı şu. Sakın konuşacağım cümle asla yanlış anlaşılmasın. O kadar güzel, o kadar iyi niyetli insanlar ki Ankara Yaşam Kent'te oturuyorlar. Allah hepsine, teyzeme de, kendisine de, kızlarına, çoluğuna, çocuğuna hepsine sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin. Biz dedik ki bizim şöyle bir teklifimiz var. Bunu kabul eder misiniz? Biz buraya ne yaparsak yapalım hiçbir şekilde ücret talep etmeyeceğiz dedik Yılmaz'la biz.
Almayacağız yani.
Bu şu anlama kesinlikle gelmiyor. Para yok, maddi durum yok. Asla yok ve 2-3 sefer amcamla teyzemin üstüne basarak dediği biz bunu kesinlikle kabul etmeyiz. Ücretimiz neyse vereceğiz dediler. Bizim bunu burada yapma ve anlatma sebebimiz nedir? Hani hem kendi babamın bir emekli asubay Kıbrıs gazisinin olduğunu söylemek. Bir de ülkede canla başla hiçbir şekilde arkalarına bakmadan, bakın gazilik ayrı bir mertebe, şehitlik ayrı bir mertebe.
Evet, aynen.
Vatan millet Sakarya dediğimiz zaman biz Türk insan olarak dediğimiz gibi akan suyu ister istemez durdurmak zorunda kalıyoruz. Bugün burada petek tesisat temizliği nasıl yapılır? Şu cihazımızla buraya geldik. Şimdi bize her zaman videoda burada size iki tane mesaj var. Fatih Bank'ın babasına anlattık. İyi ki annem de öyle bir emekli asubay şeyle evlenmiş. Emekli asubayla evlenmiş. Emekli asubay ama babamın beni bir düşünsene asker olduğumu. Ortalık böyle karıştı. Babam da askeriye böyle ortalığı karıştırıyordu. Yani samanlığın içine iğne at. Benim babam da aynı zamanda muhabere ikmal uzmanıydı. Depo sayma. Samanlığın içine iğne at, o iğneyi oradan tak bulup çıkartırdı. Benim yani asker olmuş halim. Bugünkü burada mesaj, ya yanlış anlamayın da siz petek tesisat temizliği için yani bu kadar parayı bu kadar para istiyorsunuz. Neden bu kadar pahalı? Çünkü Türk toplumunun hayatında en büyük yanlış yaptığı olay şu. Bir lokantaya, restoranta gidiyor. Hemen menünün etine, büfteğine, pirzosuna bakmaz. Karşısındaki rakama bakarız biz.
Aynen öyle.
Çünkü aklımız fikrimiz parada. Şöyle bir yalan bahane yok. Niçin paraya bakıyoruz? Bizim için önemli olan kalite, etin içinde at eti varmış. Usta sen kombi tesisat temizliğini kaça yapıyorsun, iyi mi yapıyorsun, kötü yapıyorsun sormuyorsun. Hemen işimiz gücümüz kaça tesisat temizlik yapıyorsun? O çok pahalı, kapat. Kombi bakımı kaç para? O çok pahalı, kapat. Bizim videolarımızı izleyin. Tesisat temizliği nasıl yapılır? Böyle pala remziye mi yaptırılır? Benim gibi temiz görünüp Şam şeytanına mı ya yaptırılır? Kime yaptırılır? Bunu birazdan suyunu buradan bir boşaltırken, sökerken, bağlantı yaparken tek tek anlatacağız. Değerli takipçiler, şimdi Fatih Bey tesisat temizliği nasıl yapıyor? R. Seda Sayan'ın kullandığı R ile nasıl yapıyorsunuz? Tek tek.
İbrahim Tatlıses'in o hani tek tek basaraktan şarkısı değil. İçeride şu an gördüğünüz örnek 15 tane petek mi var? 15 tane petekler asla yerinden sökülmüyor. Bunu ben tane tane anlatmam lazım. Aa, o öyle mi böyle mi şöyle mi? Bunu başka yani bakın cahili olsun, okumuş olsun, üniversite mezunu olsun, iyisi olsun, kötüsü olsun hepinizin anlayacağı dilden. Odalara alet, tornavida, pislik, o bu hiçbir şey yok. Yine mi anlamadınız? Gelin. Diyoruz ki örnek. İçeride 15 tane petek varsa 15 tane peteklerin vanaları komple kapatılıyor. Tane tane anlatıyorum. İçerideki odadaki peteklerin hepsi tane tane hepsi kapatılıyor. 14 peteğin 13'ü kapalı kaldı mı? Anladınız mı? Hı hı deyin bana. Yok bir gene anlamadınız ya. 14 tane peteğin hepsinin vanalarını kapattık. Anladınız mı? Heh, şimdi ya Fatih Bey böyle sala anlatır gibi ama anlatmak zorundayım. Herife anlatıyorum anlatıyorum. Şöyle diyor hala herif. Şimdi peteklerin hepsini tek tek söküp mü yapacaksınız? Daha nasıl anlatayım ya? Her dilde anlattım. İngilizce, Fransızca, Sincanca, Amerika, Hollandaca, Kanatıca, Fatihçe. Bütün petekler kapalı. Şu an sadece bu peteği açtık. İçerideki tesisat makinesindeki olay güçlü bir şekilde çalışırken bunun içine o basınçlı su girerek çamurlu suyu buradan böyle atıyor, atıyor, atıyor gidiyor. Şebekedeki basınçlı tertemiz su geliyor. Bu berrak su bunun içinden tertemiz dolanana kadar bu borunun içi nereden nereye gidiyorsa bu yol komple temizleniyor, bu kapatılıyor. Yine mi anlamadınız? Canın cehenneme, ne anlarsan anla, gel. Gel şimdi.
Gel.
Şimdi bu benim makinam değil.
Şuraya gel.
Yılmaz Gürsoy. Karadeniz adamı dediğin zaman şöyle bir dur. Şimdi bakın benim kafamı gördünüz mü? Bak Yılmaz'ın kafaya bak. Düz. Gel oğlum sen de bir. Bunun kafaya da bak. Düz. Bunlarda tek çekirdek var. Bak bana bak. Hakim Tokmak kafası. Bak. Benim daha fazla çalışıyor. Şimdi millet tuvalette, neden herkes tuvalette her şeyi düşünür? Her şey insanın hep tuvalette aklına gelir. Bak şu çift çekirdek. Burası tek, burası çift. Yani Yılmaz şimdi beyniniz buraya sadece hükmederken, burayla çalışırken Yılmaz'ın beyni sadece buraya hükmediyor. O da Karadenizli.
Ben Yılmaz burada iş yaparken müşteri acaba arkadan bize hangi şekil bakıyor? Güzel kalbiyle, ruhuyla mı? Acaba buraya gelen eleman bu galoşlu ayağıyla buraya ıslaklı oraya buradan bastı mı etti mi? Ben buradan konuşurken üst komşu aşağıda acaba kavga mı var? Acaba akşam eşimle beraber Nusret ete giderken arabayı otoparka çekince o Nusret'e geldin 200 lira bahşiş ister mi? Benim beynim fıldır fıldır her yerde. Şimdi Yılmaz Ustam bu makinenin ya kullanımını sen mi anlatırsın ben mi anlatayım? Sizin anlayacağınız dilden. Buradaki şu an biz kombiyi iptal ederek petek tesisat temizliği yapıyoruz. Bir daha söylüyorum anlamayanlar için. Kombi iptal ediliyor. Kombiye asla bağlantı yapmıyoruz. Gelin görün. Gördünüz mü? Kombinin peteklerin girişi çıkışı iptal edilmiş. Yani bu basınçlı su asla ve asla kombiye verilmiyor. Kombiye verenleri de görüyoruz. Kombinin içine artı 18 olur mıçıyorlar M ile. O basınçlı su kombinin içine girdiği zaman sıkıntı bir veriyor. Yılmaz kombiyi iptal etti. Makinamızın sol taraf giriş, sağ taraf çıkış, sağ taraf giriş, sol taraf çıkış artık neyse. Girişi çıkışı buraya bağladı. Şu görmüş olduğunuz sizin şebeke, ana binadan gelen şebekedeki su.
Şebeke suyu.
Çünkü şebekedeki su ve motorun basınçlı gücüyle beraber temizleniyor. İçindeki çamur atılıyor. Bu makina böyle döndürür çalışırken bir yandan da tesisata temiz suyu veriyor. Berrak suyu, çamurlu su atılıyor, tıkanıklık, pislik var yok atılıyor. Arkasından berrak suyla, hani banyoya girdiğiniz zaman birinci su. Şimdi özür dileyerek söylüyorum. Nasıl banyo bir yapılır? Hiç banyo yapan insanın önce affedersiniz kıçını yıkadığını gördünüz mü? Yok. Duşun altına girersin, önce kafa. Eller, koltuk altı, sağ sol, en son durulanırsın. Biz de o sistemi yapıyoruz. En son durulama suyu. Şimdi bakın. Kompresörümüzün içindeki basınca bakın. Kaç var Yılmaz?
Altı var mı?
6 var. Bunu istersek daha da yükseltebiliyor musun?
Aldı zaten suyu.
Aldı. Bakın. Ah. Gördün mü çamurlu bir suyu? Şu borunun rengine bak. Şu suyunun, şu hortumun rengine bak. Adeta çamur, hortuma bak, hortuma. İğrenç. Aa! Aa!
Orada çevirirsin şuradan şu kutuyu çıkar.
Aa! O ne ya? Yo amca dur, onu halledeceğim ben. Şimdi bakın bir değerli takipçiler. Şimdi bizim paramız olmadığı için bu hortumu değiştiremiyoruz. Anlatabildim mi? Önümüzdeki hafta Yılmaz'la şükür az viski içeceğiz. <laughs> Hortum siparişi birkaç yere gittik, hortum bulamadık. Parayı bastık, hortum gelmedi. Bir tane adam da bizi bir dolandırdı. Bak.
Çok pis.
Of. Bakın şimdi size şunu söyleyeyim. Şu rengi gördünüz ya. Bakın. Şu rengi gördüğü zaman bazen müşteri şöyle yapıyor. Benim müşteri gibi bir çek Ebru. Şöyle yapıyor. Şuna inanmayın. Aa, kız. Vallahi kapkara su çıktı ya. Bunlara inanmayın. Bunlar sahtekar taktiği. O suyun rengin çıkmasına aldanıp şöyle olmayın. Aa. Oo, kız o neydi? Bir kapkara su çıktı. Şimdi bu videoyu izleyin. Taklit yapıyorum. Müşterilerin taklidi değil. Sizin anlayacağınız dilden konuştuğum için. Bu makineyi oraya bağlayıp o kapkara suyu çıkartmak marifet değil. Şimdi size şunu söyleyeceğim. 2-3 türlü renk var. Kahverengi çamurlu su tehlikeli su. Az evvelki çıkan suyun olduğu gibi. Kahverengi renkli su, kahverengi. Siyah su çıkıyorsa bundan korkmayın. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Biz o kadar şerefli namuslu bir esnafız ki Yılmaz da bize şu an telefon numaramızı veriyorum. 0542 764 01 78. Şu an bu ev sahibi, üst komşusu biz burada petek tesisat temizliği yaparken şöyle gördü bizi. Aa, aynısını da bana da yapak Neriman kız ne güzel yaptılar. Biz gider bakarız. Gerçekten tesisat temizliği yapılması gerekiyorsa yaparım. Öbür türlü senin paranı almam. Bizi deneyin, bazı at hırsızları var. İyi günler halı, kilim, overlockçu ayağınıza geldi. 5 dakikada halılarınız, kilimleriniz, overlocklarınız yapılır. Biz de tesisat temizleyici ayağınıza geldi demeyiz. Hep parayı almayız. Adamın tesisatını temizledin. Adam randıman alamadıktan sonra o para boşa. Bunu da en başta söylemekte fayda var. Bu kompresör ne zaman şöyle bir kendi havasına bir çalışacak böyle diye bir Yılmaz'ım. Nazar mı bir değdi ya?
Yok, basınç da hala şeyde, birazdan girer abi.
Heh. Şimdi bu alet çalıştı. Basıncı dolduruyor. Onu söylüyorum size. O tesisatta şu an o çamurlu su hangi petekteyse tek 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 dolanıyor. En baş unuttuğunuz bir şey var. Asla kimyasal ilaç kullanmıyoruz. Kullananlar bizi ilgilendirmiyor. Yanlış ilaç içersen doktora gidip doktor mideni neden yıkıyor? Ölme geberme diye. Kombiye de ilaç kullanırsan kombi ölür geberir, dönüşü yok. Sonra rahmetliyi nasıl bildiğinizde beni yıllarca bana abdest aldırdı. <laughs> Beni ısıttırdı, bana bulaşık yıkattırdı diye size rahmet türküleri yakacaktır değerli takipçiler.
Şimdi diğer tarafa verdik abi. Diğer taraftan.
Bakın bir de Bu makinamızın bir özelliği var. Yılmaz bana bir sağdan tokat, soldan tokat şöyle attığın zaman onunla ilgili bir şey göstereceğim. Bir geniş açalım. Biz bak buraya gittim. Harika. Çok güzel bir vurdu bir Yılmaz. Bunun anlamı da ne? Bu makina bir sağdan temizliyor. Var ya bir tane donat donat sağdan, bak şu an kıvırıyorum sağdan. Bir de soldan. Sağlı sollu yaptığın zaman oluyorsun sana mezdeke.
Çalkalama.
Çalkalama bakın. Gördünüz mü?
Bu tarafa geçti pislik.
Bak pislik az evvel şimdi buradaydı. Şimdi pislik buraya bir geçti. Yani önceden su buradan girip buradan çıkıyordu. Bir de buradan girip buradan çıkıyor. Tesisat temizliği aklınızda kaldıysa ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Tesisatımızı dört dörtlük oradaki bağlantıyı yaptıktan sonra da yakıp ısıtacağız. İnşallah buradan amcamın ve teyzemizin ve ablamızın güzel dualarını alacağız. Bu bilgi, bu video inşallah sizlerin işinize faydalı olmuştur. Onun için her tesisat temizliğinizi evinizin içine sokmayın. Şunu da dipnot unuttum söylemeyi. Banyoda suyu bir boşalttınız. O siyah kapkara su çıktı. O siyah kapkara su çıkarken araya montaj yapmaya çalışacağım. Çalışamazsam da kusura bakmayın. Partiküller var. Demircilerin böyle demirleri nokta nokta partikülleri vardır. Eğer o demir partikülleri varsa tesisat temizliği yapılması şart. Eğer tesisatta çamur balçık varsa tesisat temizliği yapılması şart. Biz bir de şunu söyleyelim bir tüketiciye. Müşterinin evine gidiyoruz bir Yılmaz'da. Filtreyi söktük. Filtre tertemiz dört dörtlük. Adam diyor ki ısınamıyorum. Tesisat temizliği bir yapar mıyız?
Yapmayın.
Sorunun nereden olduğunu bulur, söyler. Biz paramızı ona göre çalarız. Hoşçakalın, mutlu kalın.